Trump kendini çok önemsiyor. Yani kendini seven bir adam. Sabahları kalktığında aynayı canım kendim diye öpüyor da olabilir. Ama bu sefer Erdoğan'ı da çok seven bir Trump gördük. Sayın Cumhurbaşkanı'na sonsuz övgüler dizdi.
Ya evet.
İlk defa sizin yayınınızda ben de bu analizi paylaşmış olacağım bu arada. Çok güzel bir görüşme diye iki taraf için de satılıp duruyor bu görüşme. Ee, satılıp duruyor kelimesini bilerek kullandım. Çünkü siyasal iletişimde değerlendirirsek bu hani pazarlamaya dönüşmüş bir süreçti.
Doğru.
E, tamamen duygusal, orasını söyleyelim. Ama yani şöyle duygusal değil. Hani işte Ukrayna'da çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, efendim işte bu savaş e, durmuyor, kan durmuyor. O yüzden de Rusya'ya haddini bildirelim duygusallığı değil. Başka türlü bir duygusal.
Evet.
Ee, sebep de şu, çünkü Türkiye Mavi Akım ve Türk Akım projelerini işleten Rusya'yla e, hem kendisi alıcı hem de Avrupa'ya tedarik sağlayan bir ülke. Peki ne değişti? Ee, Rusya mesela hemen dün bir açıklama yaptı. Hayır dedi, akış devam ediyor. Herhangi bir problem yok bizde. Evet ama aslında hem petrol hem de doğalgaz noktasında Rusya'dan alımlarda bir sıkıntı var. Bu da Avrupa ülkeleri efendim dik duralım. Ee, bundan sonra biz Ukrayna'ya bu şekilde saldıran işgalci Rusya'dan alışveriş yapmayalım duruşu değil bu. Ee, tamamen Ukrayna üzerinden gelebilecek e, kanallardan savaş sebebiyle etkilenen Avrupa alımlarda bir düşüş yaşıyor. Yani tedarik noktasında sıkıntı yaşıyor. Dolayısıyla alternatif üretilmeye çalışılıyor. Ee, tabii Mavi Akım ve Türk Akım projelerini değerlendirebiliriz bu noktada ama mesela Türkiye petrol açısından Rusya'nın Hindistan'dan sonraki ikinci büyük alıcısı. Ama burada da düşüş yaşanmaya başlandı. Çünkü İngiltere ve Avrupa ülkeleri o varil başına sınır fiyatı olan altmış dolarda diretiyorlardı. Rusya bunu dinlemedi, daha üst rakamlara da çıktı. Bu sefer Eylül'de yani kırk yedi küsür dolarlara indirildi varil başına istenen sınır fiyat. Avrupa ülkeleri tarafından. Rusya bunu karşılamıyor, buna olumlu cevap vermiyor. Dolayısıyla bu fiyat üzerinden bir alım gerçekleştirmek istiyorlar. Petrol kısmı böyle.
Evet. Peki doğalgaz kısmında peki
Yani zaten Rusya'dan alım yapamıyorlar.
Hı hı, anladım ama Türkiye açısından mesela yani Amerika'dan e, sıvılaştırılmış doğalgaz almak e, sizce karlı bir şey mi? Yani bir kere jeopolitik olarak <laughs> baktığımızda çok imkansız gibi görünüyor. Bir de etrafında bu kadar çok doğalgaz hattı varken.
Şimdi açıklayacağım onu da.
Evet.
Hı hı hı. Şimdi onu da açıklayacağım. Şöyle, e, Avrupa Birliği'nin Ukrayna üzerinden gelen, biraz önce dedim ya hani savaş yüzünden, e, L N G alımı sekteye uğramaya başladı. Azaldı.
Bu sebeple de aslında hem Amerika Birleşik Devletleri hem Avrupa başka çareler arıyor. Hani inatla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki o konuşmada dedi ya, yani ben yaptırım uygulamayı uygularım Rusya'ya. Siz önce doğalgaz ve petrol alımını durdurun. Peki bunu neden söylüyor Trump? İşte bu alımlar gerçekleşmezse, yani L N G Türkiye üzerinden ya da işte Ukrayna üzerinden bir geçiş gerçekleşmezse Avrupa'ya, e, satış yapabilecek ülkeler, L N G satışını yapacak ülkeler, Avusturya ki onlarla da anlaşma imzaladık, Amerika Birleşik Devletleri ve Orta Doğu ülkeleri. Peki neden Türkiye? Çünkü Türkiye buradaki tesislerinde iyileştirmeye gitti. Saros Körfezi'nde bir terminalimiz var. İzmir'de bir terminalimiz var. Hatay Dört Yol'da bir terminalimiz var. iki bin on sekiz yılında Dört Yol'daki, Saros'taki iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir yılı diye biliyorum. Bu tesislerde biz iyileştirmeye gittik. Dolayısıyla depolama burada yapılacak ve buradan işte dağıtımı gerçekleşecek.
Evet. Peki Türkiye bundan kazanır mı?
İşte olay tamamen duygusal derken bunu söylüyorum. Şimdi bence muhalefet partileri, ya zaten bir kere bizim iç e, meselelerimize bir müdahale bu. Biz Amerika Birleşik Devletleri bir imparatorlukta onun uç beyliği değiliz. Bizim kimden petrol alacağımıza, kimden doğalgaz alacağımıza, efendim kimden L N G alacağımıza Amerika Birleşik Devletleri karar veremez. Yani eğer uç beyi atamışlarsa da bundan bizim haberimiz yok.
Yani evet, bir de zaten Rusya ile anlaşmalar yapılmıştır ve bunların bir takım yaptırımları da vardır değil mi? Bugün vazgeçiyorum dediğiniz zaman herhalde bunun tazminatı vardır bir takım, değil mi? İki ülke arasında gerginliğe sebep olacak bir takım durumlar çıkacaktır. Yani bugün ben almıyorum deme şansımız var mı bizim?
İşte zaten sıkıntı burada. Yani evet, bir takım fiyat anlaşmazlıkları, efendim işte Ukrayna üzerinden geçen hattan Avrupa Birliği'nin kendine bir işte tedarik sağlayamaması vesaire gibi durumların dışında Türkiye Rusya ile yaptığı anlaşmalarda, çünkü senelik bazla yapılıyor bu anlaşmalar, belirli bir fiyat hesaplaması yapılıyor. Biz birdenbire Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma yapıp bu elimizdeki biraz önce söylediğim tesisleri kullanıp e, böyle bir tedariğe ve böyle bir e, kanal geçişine nasıl izin vereceğiz? Yani bunun sonuçları bizim için ne olacak? Ya da biz Amerika Birleşik Devletleri ile nasıl bir anlaşma yaptık ki gelebilecek bu zararı bile karşılayacak düzeydeymiş gibi rahatça böyle pozisyon alınıyor. Bence muhalefet partilerinin e, özellikle bu hani BOTAŞ üzerinden yapıldı anlaşma ama e, bu anlaşmanın nasıl yapıldığı, Yani farklı bir şirket var mı? İşte arada taşeronlar var mı? Esas bunlara bir bakması ve
Bilmiyoruz şu an.
tabii yani bu da benim kendi araştırmalarımdan elde ettiğim bir bilgi. Yani bununla ilgili net bir makale vesaire yok ama e, buradaki e, fiyat bazlı Rusya ile yaşanan anlaşmazlıklar ve tabii işte ilk aldı ayda e, Avrupa ülkelerinin buradan alımının azalması, petrolde varil başına fiyatta anlaşamamış olmaları gibi etmenler var. Bunun sonunda da zaten Türkiye bir iyileştirmeye gitmiş. Yani böyle bir çalışma yapmış ve birdenbire e, bu L N G tesislerine, saklama tesislerine, çünkü bunlar L P G'ye burada dönüştürülebilen tesisler, e, Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Avusturya'dan alım yapmak üzere anlaşmalar yapıyoruz. Yani belirli bir hazırlık yapılmış zaten anlaşılan ki bu e, görüşme öncesinde.
Peki. Evet, değil mi? Bir anda zaten hani yani bu konuşma hemen bir anlaşmaya dönüşebildiğine göre zaten ön çalışmaları yapılmış gibi görünüyor. Öyle anlıyoruz. Çok hızlı bir şekilde anlaşma düzeyine geldi ilişkiler yani bu, bu olaylarda. Şimdi bir de tabii meşruiyet konusu var. Tom Barrack'ın da daha ayrıntılı şekilde e, ifade ettiği bir şey bu. E, Erdoğan'ın ihtiyacı olan şeyi ona vermeye karar verdiklerini ve meşruiyet kazandıracakları açıklamasını yaptılar. E, bu neyin meşruiyeti? Yani bir e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Amerikan Başkanı'ndan meşruiyet alması diye bir şey söz konusu olamaz zaten. Yani buranın işte meşru olarak başındaki kişidir Cumhurbaşkanı. Neyin meşruiyetinden bahsediliyor?
E, yani çok net bir durum tespitini bu kadar pervasızca söylüyor olması da gerçekten çok enteresandı. Hani zaten böyle diplomasi, miplomasi yani hiçbir şey e, olmadı. Her şey yerle yeksan. E, hakikaten Trump e, bir emlakçı, ya çok özür diliyorum, iş adamı bile değil, böyle e, pervasız esnaf havasıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Genelde böyle yapıyor zaten. E, durum şu aslında, meşruiyet krizi dediğim şey, hani Özgür Özel sonrasında C H P Genel Başkanı Habermas'a bir vurgu yaptı. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Otoriter rejimlerde, yani otoriter olarak adlandırılan rejimlerde biliyorsunuz halkla yönetim arasına set çekilmeye başlar. Yani bir uzaklaşma söz konusu olur. Aslında Özgür Özel'in Habermas vurgusundaki meşruiyet krizi daha çok e, kapitalist ülkeler üzerindedir ama işte iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan beri aslında Türkiye içeri, içinde bu konuşuluyor. Neden? Halkla bir kopuş söz konusu. Sosyal ve kültürel olarak da halka bir şeyleri dayatma. Yani halkta m, sosyokültürel anlayış olarak ve politik duruş olarak, yönetimsel olarak kendini kabul ettirememe söz konusu olduğundan halkı kendi değerlerim doğrultusunda dönüştüreyim baskısı. İşte ne söylerse söylesin herkesin bir şekilde hapse atılıyor olmasının, efendim işte e, ailevi değerler deyip, efendim işte bu bizim değerlerimize uymadı deyip sürekli insanların bir şekilde tutuklanıyor olmasının açıklaması bu.
Evet.
Kendimi kendi değerlerim üzerinden meşru kılmaya çalışırım. Gerekirse zorla.
Yani totaliter bir rejime ve meşruiyet kazandırıyor bu arada Amerika kendi bildiği şekilde. Bu mudur?
Zaten Barack bunu söyledi.
Dedi ki yani e, otoriter bir tavrı var. Dolayısıyla Trump dedi bu görüşmeyle kendisine meşruiyet kazandırıyor dedi. Meşruiyet kazandırıyor dedi de işte AK Parti'nin oraya giden yandaş medyası geri dönerken hep ne söyledi? Çok büyük bir başarı elde edildi bu görüşmede. İşte efendim çok büyük başarılarla dönüyor Türkiye. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hatta Türkiye'de değil. Ee, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi başına bir cumhuriyetmiş gibi e, davranan AK Partili gazeteciler. Yani meşruiyet kazandırıyor noktası burada çok doğru. Yani baktığınız zaman e, bir takım anlaşmalar yapıldı çok büyük.
Evet. Yani çok aslında tehlikeli bir söylem değil mi bu?
Ya siz parasını verdiğiniz uçağı alamadınız. Neyin başarısı?
Evet evet burada bir başarıdan bahsedemeyiz. Zaten biz bir takım taahhütler altına girdik. Yani bu da yüz milyar dolara tekabül ediyor. Bunun tabii sonra yansıması olacak tabii vatandaşa, sokağa ve bizim yaşamlarımıza. O da ayrı bir konu ama yani neyin başarısı olduğunu gerçekten sorgulanır bir haldeyiz şu an.
Şimdi Defne Hanım, ben size bir koltuk satsam ve desem ki Defne Hanım buna sabah bir sekizde oturabilirsiniz.
Evet.
Bir de akşam on dokuzda oturabilirsiniz. Bak başka türlü satmam. Böyle bir şey olabilir mi? Parasını ödüyorsunuz, alırsınız, almazsınız. Yani size benim bunu nasıl kullanacağınızı söylemek gibi bir lüksüm olabilir mi? Ya da e, efendim bunu evin bu köşesine koyacaksınız.
Evet, buna benziyor gerçekten.
E, bunu kullanırken efendim şu şu yemekleri yapabilirsiniz, onun üstünde bunları yiyebilirsiniz, şu kanalı izleyebilirsiniz gibi bir şey söyleyebilir miyim? Ya bu ona döndü.
Hande Hanımcığım şunu soracağım. Evet, şimdi Erdoğan'ın Trump'la bu yakınlaşması artık tabii biraz tehlikeli bir yakınlaşma gibi görünüyor biraz. Buna karşılık bir de Devlet Bahçeli'nin sürekli vurguladığı Çin, Rusya, Türkiye ittifakı var. Yani bu aslında biraz hani Rusya'ya da hani onu küstürmemek için yapılmış bir jest gibi mi okunmalı, yoksa gerçekten yani ittifakta bir derin kriz mi var? Yani iki farklı görüş mü ortaya atılıyor? Siz nasıl yorumluyorsunuz Devlet Bahçeli'nin sıklıkla bu vurguyu yapmasını?
Devlet Bahçeli ile Sayın Erdoğan arasında bu noktada bir görüş birliği olduğunu, hani işte efendim biz bu görüşmeyi yapacağız, burada da işte efendim blöf yapalım gibi bir şey olduğunu hiç sanmıyorum bunun. Ben evet ittifakta, Cumhur İttifakı'nda bir takım çatlaklar olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaşanan olaylar özellikle mesela C H P'li belediyelere e, kayyum atanması, efendim belediye başkanlarının tutuklanması noktasında da yaşanan bu işte bir gelgitli durumların Cumhur İttifakı'nın içerisindeki e, çatlaktan, yani Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, Sayın Devlet Bahçeli'nin ekipleri arasındaki de e, görüş farklılıklarından ve bir e, çakışmadan, bir çatışmadan kaynaklandığını düşünüyorum. E, Türkiye, e, Çin, Rusya ittifakına gelince artık e, eskisi gibi öyle siyah alanlar, e, beyaz alanlar diye bir şey yok.
Neden? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump da Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir noktada iyi anlaşmak zorunda kalıyor. Çünkü özellikle nadir elementler noktasında işte o çiplerde kullanılan e, çok büyük bir zafiyet söz konusu.
Evet.
E, hep burada anlatıyorum, Rusya ile Kuzey Buz Denizi'nde yaşadıkları bir rekabet var. Bunu savaşa dönüştüremiyorlar. Çünkü orada uyumlu bir rekabet e, yaşamak zorundalar. Rusya'nın bazı noktalarda eli üstün, Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı noktalarda eli üstün ve Amerika Birleşik Devletleri e, ne karşı Rusya oraya Çin'i bir biçimde dahil ediyor ve sokuyor. Dolayısıyla yani küçük devletler, ben illaki ya küçük devletler derken bu üç hani Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin altında toplanıp pozisyon almaya çalışanlar için söylüyorum. E, tamamen burada duracağım ya da tamamen burada duracağım diyemiyorlar. Zaten bunu görüyoruz. Türkiye'de hem komşuluk ilişkileri hem ticari ilişkileri Amerika Birleşik Devletleri ile Orta Doğu meselesi sebebiyle tamamen efendim burada res çekiyorum, burada da res çekiyorum diyebilecek bir durumda değil.
Yani farklı ittifaklar oluşturabiliriz ve herkes kendi çıkarı doğrultusunda bir yerde karşıtken bir yerde yan yana hareket ediyor ve işbirliğine gidiyor olabiliriz, değil mi?
Herkes
Yeni dünya düzeni bunu gerektiriyor.
evet, yani e, buna çok vektörlük diyorlar.
Evet.
E, şöyle bir durum söz konusu. Hani eskiden Avrasyacılık ya da NATO'culuk olayı vardı.
Evet.
Şimdi böyle bir şey artık söz konusu değil. Zaten bunu yapan ülke de e, kendi kaybeder.